Yevme yefirrul mer'u min ahihi ve ummihi ve abihi ve sahibeti ve beni. Bir gün gelecek diyor Cenab-ı Hak Abese suresinde. Kişi kardeşinden kaçacak, evladından kaçacak, babasından kaçacak, eşinden, dostundan kaçacak. Niye kaçacak herkes? لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Çünkü herkesin kendisine yeter bir derdi olacak zaten. Herkes kendi derdine düşecek. Ben bugüne imanla gidemezsem ya Rab ne olur halim şeklinde bir endişe yaşamalı. Etrafa bakmamalı. Kıymetli cemaat-i müslimin, aziz kardeşlerim, kitaba bakarak yaşamalı. Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına, ahlakına bakarak yaşamalı. Herkes yapıyor, ben de yapsam. Herkes gidiyor, ben de gitsem. Herkes yiyi veriyor, ben de yesem dememeli. Akıbet endişesi taşımalı. Taşımazsa o endişeyi yarın çok geç olacağını Rabbimiz söylüyor Celle Celaluhu.